Ya benim canım çok sıkıldı. Anne çarpımı uyandırayım. Aba beni top havuzuna götürür müsün?
Ya ne oluyor sabah sabah ya?
Beni top havuzuna götürür müsün?
Tamam götürürüm kardeşim.
Evet öyle top havuzu da orada.
Rüyanda mı gördün?
Evet.
Ay inanmıyorum. Tamam kardeşim tamam, dur giyinelim de hadi beraber top havuzuna gidelim.
Lık lık ben giyindim. Giyindim ben.
Tamam hadi o zaman gidelim.
Hı.
<laughs> Na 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 na.
Aynen.
Aa kardeşim bakar mısın ne kadar büyük bir top havuzu.
Kaydıraktan kaydırak.
Hem de kaydıraklıymış ya.
Evet oradan girmeyelim. Oradan giremiyoruz kaydıraktan.
Buradan girmeyelim mi?
Oradan olmuyor.
Hadi bakalım.
Ama ben biraz korkuyorum.
Aa çok büyükmüş gerçekten.
Sen korkmuyor musun?
Hayır ben çıktım buraya. Hadi gel bakalım, seni bekliyorum kardeşim.
Sen beni tutacak mısın?
Evet tabii ki tutarım ben seni. Ama dikkatli olmalıyız. Dur önce ben kayayım diye bir bakayım, tamam mı? Hadi bakalım kayıyorum. Oo, işte kaydım. Aa, işte. İşte sen de geldin. Çok güzelmiş. Hadi içinde oynayalım. Na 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 na.
Ben bir toybox buldum.
Bakayım bakayım.
Bak.
Aa, gerçekten bir toy box'muş kardeşim.
Woo!
Acaba başka var mı ki? Ben de bakayım dur. Na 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 na. Aa işte kardeşim, işte ben de buldum kardeşim. Aa dur topları şöyle atayım. Aa işte burada.
Bakayım. Aa!
Benimki pembe, seninki hangi renk bakayım?
Bak.
Seninki de sarı değil mi?
Evet ama başta yok.
Başka yok galiba. Kardeşim bunları beraber açalım. Sen de burada. Burada tamam mı? Hadi bunları birlikte açalım. Bakalım benim pembe kutudan ne çıkacak ya?
Benim de sarı tutacak.
Bakalım çok meraklıyım.
Ben de.
Ay bakayım bakalım bakalım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Ay, bakayım bakayım bakayım, çok heyecanlıyım ya.
Ben de.
Acaba nasıl olacak? Ay kardeşim seninkine bakayım önce. Önce seninkini açalım olmaz mı ya?
Hayır, sen açamazsın. Ben açarım.
Ha, çakıcı da.
Aa, açıldı. Bu sakız mı?
Evet, benim çakıcım.
Aa, çok güzelmiş seninki kardeşim.
Acaba benim ne çıkacak?
Ne çıkacak? Önce seninkine bakalım ya. Sonra benimkini açarız. Benimki biraz beklesin burada. Seninkine bakalım önce. Bakalım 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 neler varmış bakalım. Ah, bu ne ya? Tekerlekli bir şey çıkmış. Ah, kaydırak mı galiba ya?
Çakıcına da bakacağım.
Bu kaydırağa benziyor he? Kaykay, hani kaykay, evet. Kaykay. Ah ah, kaykay herhalde. Evet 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 kardeşim. Senin kaykay çıktı.
Evet, sen benim kaykayıma binme.
Tamam, sen hadi bin kaykayına. Uuu, çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Aa, dur bakalım benim toy box'umdan ne çıkacak acaba? Na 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 na, bakayım bakayım bakayım. Seninkine binebilir miyim önce? Oo, çok eğlenceli.
Tamam ama şimdi tamam.
İşte.
Ya ben onu istiyorum. Benim bana çıktı. Bana çıktı.
Ha, tamam tamam ya, seninkini ellemiyorum. Dur, benimkinde de belki araba çıkar. Allah Allah. Sen kendi kaydırağına bin. Ben de bakayım kendi oyuncağım ne çıkacakmış. Sakızını da şimdi yerim. Şu yanımda dursun sakızım.
Tamam, benim de.
Oyuncağına bakalım. Oo, bu da mı kaydırak acaba? Bu da mı kaydırak acaba? Aa, kardeşim bana da kaydırak çıktı.
Evet, ben sana bildiğimde kaydırağını bindirdim ve öyle dedim mi kaydırak çıktı.
Aa, ne kadar şanslıyız ya. İkimize de aynı kaydırak çıktı. Sadece renkleri farklı, bakar mısın? Ay, ben bu kaydırağı çok beğenmiştim seninkini zaten.
Evet.
Keşke bana da çıksın diyordum. Bana da çıktı. Uuu. Ay ay ay, takamamışım güzel. Bir daha takalım.
Ben de çakıcını açacağım.
Tamam, olur. Ah.
Sen de çakıcını aç.
Ay, çok güzel bir kaydırakmış. Bir daha bineyim. Hadi gel senle beraber kayalım arkadaş.
Yam yam yam.
Kardeşim gel beraber. Hayır, sen kendinkiyle kay lütfen ya. Oo, geliyorum sana.
Yam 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 yam.
Oo.
Yiyorum.
Ay, bu top havuzu çok güzelmiş ya. Bir daha gelelim buraya, tamam mı? Baksana, top havuzundan çok eğlenceli toy boxlar çıktı. Yaşasın yaşasın. Seni buraya bir daha getireceğim kardeşim, tamam mı? İkimize de kaydırak çıktı çünkü. Oo, hadi kay sen de. Oo.
Aha, çok eğlenceli. Hadi o zaman biz size hoşça kalın diyoruz.
Evet, hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.